Rüyada kavuşmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kavuşmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kavuşmak görmek. Kavuşmak sıla-i rahme, akraba ziyaretine, Ramazan ayına ulaşmaya, iyi kimselere kavuşmak hayra, kötü kimselere kavuşmak şerre delalet eder. Rüyada birbirine kavuşmak, ibadetle tabir olunur. Rüyasında uzun zaman görmediği bir kimsesine kavuştuğunu görmek, beklediği iyi bir devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.